Evet, aradığımız proje ayağımıza geldi dostlar. Nedense her nedense ben bu projeye biraz bir tık yükseldim. Hazır yükselmişken de kendim de test edecekken de niye siz de etmeyesiniz, niye siz de erkenci olmayasınız falan filan diye güzel bir testnetle bugün geldim dostlar. E, aslında karşınızda görüyorsunuz, kocaman da okuyorsunuzdur. E, R W A dediğimiz gerçek dünya varlıklarını Layer ikiler üzerinden köprüleme işlemlerini yaptıracak bir projeden bahsediyoruz. Şimdi Layer iki zaten şu anın hype'ı, e, R W A dediğimiz gerçek dünya varlıkları. E, bu da önümüzdeki üç dört beş sene içerisinde kriptoda net olarak hype yapacak projelerden, e, nasıl şu an, e, işte bu Bitcoin'in Layer ikileri bir anda hype yapmaya başladı falan filan. E, yapay zekalar uçuyor kaçıyor her yerden. Ondan sonraki gelecek bence düşündüğüm en önemli, e, kriptoda yani şey değiştirecek, sistem değiştirecek projelerden biri gerçek dünya varlıkları. Bunlar ne? Bu bir ev olur, bir araba olur, bir işte efendim altın olur, e, petrol olur, e, falan filan gibi düşünün. Yani gelecekte her şeyi kripto üzerinden yapabilmemizi sağlayabilecek projelerden biri bu. Öyle düşünürseniz eğer, evet, öyle baktığınızda bir hype yapasınız geliyor. E, bu tarz şeylere daha biz düşünün, belki beş yıl sonra insanlar bunu konuşuyor olacakken siz geri dönüp baktığınızda ulan biz bunu yapmıştık be be, biz konuşurken bu da böyle projeler yoktu be yahu falan diyeceksiniz. E, ama bugün karşımızda böyle bir projenin testneti var arkadaşlar. Tabii ki testnet çok basit bir testnet, öyle çok zorlu bir testnet değil ama erkenden katılmak gerekiyor. Hatta şöyle bir Twitter'larını da göstereyim arkadaşlar. Daha henüz otuz beş K takipçisi var. İşte de, şeye falan katılmış bu Ethereum Modular iki, işte Denver'da bir konferans falan bir yerde. Neredeydi o? Şurada E T H Denver diye oraya falan da katılmışlar. Ve daha da güzel olan bir şey göstereyim size arkadaşlar. Bu, e, ekosistemleri en azından, e, şu an test aşamasındaki çalışabilir. Üzerlerinde, e, Plume, Plume artık nasıl okursanız bu network'ün üzerinde çalışabilecek projelerden bahsetmişler. Celestia'yı yazmışlar, Polyhedra'yı yazmışlar falan filan. kırk beşin üzerinde proje, e, testnet aşamasında işte falan filan başvurular mı yapmışlar ya da işte, e, proje mi yüklemişler. Neyse, buraları okursunuz. E, hype olmasının benim için, benim açımdan şu iki ikisinin yan yana gelmesi evet gayet güzel bir proje. Okey, tamam, hani biliyorum sizin de çoğunuzun da umurunda değil. Öyle, o yüzden ben de zaten projelerle ilgili hiç detaylı bilgi vermiyorum diyorum. Dokümanları var, okumak isteyen gitsin okusun. Evet, haklısınız. Yani burada ne söylesek, e, önemli değil. Herkes şu an ekmeğinin peşinde. O yüzden, e, peki kardeş, okey, ballandırdın, hadi bir de bize testneti yaptır, ne yapıyoruz falan filan dediğinizi duyar gibiyim. Hemen gelelim. Şimdi bu ana sayfasıydı zaten arkadaşlar. Burada çok güzel bir, e, hemen şurada bakın yanında doküman dosyası koymuşlar. Buna tıklıyorsunuz. Aslında yapılacak şeyleri burada, e, çok basit şekilde anlatıyor arkadaşlar. Hemen biz oradan başlayalım.
E, bu zaten projeyi falan. Burayı ben zaten koyarım ya da koymama bile gerek yok. Siteyi gösterdim. Siz oradan zaten tıklayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyor ki e, işte Plume ağına nasıl bağlanırsınız, hangi cüzdanlar falan filan burada yazmışlar. Bunlardan herhangi biriyle olur demişler. E, işte köprülemeyi nasıl yapacaksınız falan onu anlatıyorlar. E, köprülemeyi Sepelio ağından bunların ağına yapıyoruz arkadaşlar. Plume Network'e, yani işte bunların kendi testnetine. Dolayısıyla elinizde Sepelio Faucet olması lazım. E, Ethereum Faucet. Ha, bu arada Faucet diyorum işte falan filan diyorum. Bazen arkadaşlar anlamıyor, bu gerçek para bu, ben bir yere Ethereum mu atacağım falan. Yok dostlar, bu testnet. Hepsi test Ethereum'u, hiçbiri için cebinizden para çıkmayacak. Yanlış anlamayın. Hani yeni gelen dostlara söylüyorum zaten, hani bizim gibi artık gurusu olmuş bu işin bir sürü arkadaşımız da var. Onlar tabii ki buraları hadi lan boş yapma artık dediğini duyar gibiyim ama yapacak bir şey yok, herkese göre anlatmaya çalışıyoruz. Her neyse. E, dolayısıyla öncelikle bir Sepelio Ethereum alacaksınız. Onun için de bakın buralara koymuşlar e, yine siteleri. Artık hangisi çalışıyorsa denersiniz. Sepelio Ethereum kolay bulunuyor. Çok zor bulunmuyor. O yüzden mutlaka bulursunuz. O, öncelikle gelip onu almanız gerekiyor. Daha sonra da arkadaşlar test edeceğimiz, bakın zaten buraya linkini koymuşlar. E, buna basalım. Ben de hemen açılsın yan tarafta. Şöyle açılıyor ve açıldı. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen yapacağınız, ben daha önce bağlandım tabi. E, Connect deyip cüzdanınızı bağlıyorsunuz. MetaMask'tan sizden büyük ihtimalle bir onay isteyecek. Ve Sepelio alın, ağındaki e, Ethereum'unuzu artık e, ne kadar bir Ethereum'unuz varsa, ben de on dört on beş tane var ama hepsi lazım projeler için gerekli olduğu için tutuyorum. Şöyle ufak ufak gönderiyorum dostlar. Buradan kime atıyoruz arkadaşlar? Evet, bu adamların ağına atıyoruz. Yani Plume'un kendi e, ağına köprüleme yapıyoruz. Tabii ki bunlar şimdilik gerçek varlıklarla değil de önce bir Ethereum'u biz bir köprülemeyi başlayalım kendi ağımıza demişler. Daha sonra gerçek ağları da e, köprüleriz. Geliyorsunuz Sepelio ağında işte benim gönder <clears throat> gönderdiğim kadarını e, iletiyorum. Onayla diyorum. E, transaction'ın gönderildi kardeş diyor. E peki ne yapacaksınız bu testnette? Zaten şöyle, şöyle testnete baktığınızda hani bir şey yok ortada. Bir de tabii ki withdraw var, tersi var. Ve e, arkadaşlar bu adamların network'ünü eklemek istiyorsanız, ulan <clears throat> sesim gitti. Çok sigara içiyoruz ondan herhalde, neyse. Bu adamların, yani şu Plume'un, burada da zaten ayarları vermişler. Neyle yapabileceğinizi, nasıl ekleyebileceğinizi burada da görselle de anlatmışlar. Manuelde elinizle girip MetaMask içerisinden bu ayarlarla ekleyebilirsiniz. Bakın burada görsellerini anlatmışlar nasıl ekleyeceğinize dair. E, ama hiç de gerek yok. Neden diyeceksiniz? Şuradan Switch Network'e bastığınızda büyük ihtimalle bir hareketlenme olmayacak. Ben de daha eklemedim. Öncelikle şunu yapmanız lazım. Adam buraya zaten linkini koymuş. MetaMask'a ekle kardeş bu ağı diyorsunuz. Bakın geliyor, diyor ki işte bütün ayarları Plume testnet falan filan alıyor, buradan çekiyor. Size sadece şuradan bir onaylama butonuna basmak kalıyor ve daha sonra ağı değiştir deyip e, diğer tarafa geçmiş oluyorsunuz.
Bakalım burada bizim şimdi bakiyemiz ne kadar var? Evet, gönderdiğimin bir kısmı gelmiş galiba. Tamam, buraya göndermişiz. Tamam, bir de geri çekelim. sıfır nokta sıfır birine geri çek kardeş diyorum. E, bu Plume Network üzerinden şimdi belli bir kısmını da geri çekiyorum. Onayla diyorum. O da başlatıldı, onaylandı falan diyor. Şurada zaten account kısmınız var arkadaşlar. Burada yaptığınız köprülemeler vesaireleri falan takip edebilirsiniz. Tabii düzgün çalışıyor mu bakalım. Şu an ben göndermiş olmama rağmen burada bir şey göstermiyor. Withdraw'da var mı bir şey? Bir de ona bakalım. Biraz yavaş çalışıyor galiba. Hadi yavrum yaparsın. Ha, withdraw, evet, o çalışıyor. Daha birkaç saniye önce gönderdiniz diyor. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu genelde Layer ikilerden Layer birlere, yani işte bu e, köprüleme yaptığınızda şey oluyor. Bir kere buradan MetaMask'tan onay vermek yetmiyor. Gelip şu withdraw kısmında bir kere daha onay isteyebilir. Şu an e, görmüyorum ama siz belki öyle bir şurada bir, bir, bir kere daha onay vermek zorunda kalabilirsiniz. Aklınızda olsun. Ha, ne yapacaksınız arkadaşlar? Ben bir içe geri dönüyorum. E, ben tekrar mesela şimdi Switch Network diyorum. Sepolia ağını alacağım. E, buradan hani sonuçta yani köprüleme ağı, burayı kullanmanız. Hadi yavrum be. MetaMask sana ne oldu? Switch kardeş. Yaparsın kardeş. Ulan ben mi girip elimle yapayım? Heh, bir zahmet be. Gelip buradan ufak ufak, e, elinizde artık ne kadar Sepolia Ethereum varsa arada burayı kullanın arkadaşlar. Ne bileyim on beş, yirmi, otuz, kırk, elli tane köprüleme yapın dursun. Dediğim gibi çünkü hani projenin kendisi iyi, fena gözükmüyor anlaşmaları osu busu. Hatta bakın sayıyı silmeden arka arkaya buradan gönderebilirsiniz. Bunların hepsi geçer zaten. Böyle tık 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 atarsınız. Öbür tarafa gider. Daha fazla ben burayla ilgili bir şey anlatmayacağım. Yapı yaptığımı gösterdim zaten. Çekmeyi, geri çekmeyi de unutmayın. Ara ara bunu kullanın. Ee, başka ne yapın demişler arkadaşlar şimdi bu, e, kısımda. Ee, bu sadece bir köprüleme şeydi. Bir de bir şey daha mintletiyordu. Bu neydi? Testnet'i yaptık. Tamam. Ee, parametreler tamam. Şimdi token faucet. Ha, token faucet'te evet bize bin dolarlık fake işte testnet U S D C'si gönderecek. Yine diyor ki işte bunları sepel, Sepolia ağında yapacaksın diyor. Dolayısıyla Sepolia için bu linkleri kullanabilirsin diyor Ethereum almak için. Sonra da diyor ki işte bu köprülemeyi yaptık zaten. Ee, diyor ki şuradan git Explorer'dan şurada claim et diyor. bin adet token diyor. Tamam diyorum kardeş, basıyorum. Şimdi geliyorum buraya dostlar. Ee, buradan şuraya cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ben de daha ilk defa yapıyorum. Bakın burada da add Plume testnet zaten demişler gördüğünüz gibi. Buradan da ekleyebilirsiniz isterseniz MetaMask'ınıza. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada write var. Write'a basıyorum. Ee, büyük ihtimalle Sepolia ağında mı? Yok. Plume kendi ağında bana bin tane şey tokeni atacak. Ee, U S D C tokeni atacak.
Evet, bakın şu an işlemi yapıyorum kardeş, onaylıyor musun diyor. Onaylıyorum. Ee, tekrar şu dokümana dönüyorum. Bakın burada da şeyi koymuşlar. Kontrat adresini de koymuşlar. Ee, bunu buradan kopyalayıp, ya oğlum şunu bir kopyalasana. Hadi yavrum. Şöyle kopyalasak, kopyala diyelim. Bu işlem bitti mi bakalım onların ağında. Evet, request onaylandı dedi. Buraya tabii siz kontratı eklemezseniz gelmeyecektir büyük ihtimalle. Ben şimdi bir kontratı eklemeyi listeyi yenile deyince geliyor musun? Gelmezsin. Tokeni içe atar, aktar, token sözleşmesi. Yahu oğlum şunu böyle değil. Niye alamıyorum lan ben seni? Neyse sana tıklayayım öyle alayım. Buradan. Evet. Buradan MetaMask'a ekle çıktı zaten. Basıyorum arkadaşlar. Geleceğim şimdi bin tane. Kaç hatta ne bini lan, yüz bin tane. Tamam, okey diyorum. Onayladım. Evet, test ağında test tokeni, işte bunu da mintlemiş oluyorsunuz. Bakın şimdi cüzdanı açtığımda o da gelmiş oldu buraya. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Şuraya tıklayıp bir daha gösteriyorum. Buraya tıklayıp Plume ağına geçip oradan da MetaMask'a ekle tuşu var bakın burada. Buradan onu yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Şimdi başka geriye döneyim. Bu ikisi var şu an yapılacak. İşte node falan da kurulabilecek. Ben bunun için de başvururum ama tabii bu, bu videonun işi değil. Ama şimdilik bu projeyle ilgili yapabileceğimiz bunlar. Fakat yarın öbür gün başka şeyler de gelebilir. Bunun takibini siz de yapın. Hani ben yapmaya çalışıyorum her şeyi. Yetişemem büyük ihtimalle ama siz de bakın. Yeni bir şeyler gelir falan doküman olarak eklerlerse bana da haber edersiniz. Ee, başka ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Tabii ki Twitter'larını takip edeceksiniz. Zaten haberleri buradan geçiyorlar. E, o yüzden burayı takip edin. Discord'larına gidin. Discord'larında işte şurada bir rol kısmı var arkadaşlar. Buradan rolünüzü e, Türkçe falan bunu ayarlarsınız. Ondan sonra acaba burada bir feedback kanalı yok ama Türkçe sayfası var. Yani istiyorsanız dediğim gibi şuradan Türkçe'ye tıklayıp orada da sorunuz varsa sorabilirsiniz. Ee, şurada kendi linklerini zaten paylaşmışlar ve burada ne görüyorsunuz? Tabii ki bir Zeli. Ben onun yanında açmış mıydım? Ha, açmıştım. O da burada çok basit görevleri var. Gireyim içine göstereyim. İşte Discord'dan takip et, Telegram'dan takip et falan filan diyor. O görevleri yaparsınız ve şurada Vanguard rolü gibi bir rol var arkadaşlar. Bu rolü e, almanızı, yani almanız yaparsanız eğer ilk otuz binin içine girerseniz size bu rolü veriyorlar. O yüzden bunu da bir an evvel yapın. Bir soru soruyor. Projenin kendisiyle ilgili biz neyiz diyor. İşte Layer ikilerdeki R W A'sınız diyeceksiniz. Yani Twitter'ındaki yazan şeyi buradaki şıklardan işaretleyeceksiniz. Cevabı da o. Çok basit bir cevabı var zaten. Ben şu an bunu yaptım. Göstereyim size. Hani ben şurada az önce G M yazmıştım. İki kere hatta yazmışım. Ben de hem Vanguard rolü var, Plumber var. Plumber'ı herhalde herkese veriyorlardır buraya giren. Ama şu Vanguard rolünü de almış oldum. Yarın öbür gün belki iş yapar dostlar.
Ee, bir de bunların neyi var derseniz Explorer'ları var. Bu Explorer neye yarıyor kardeş derseniz burada ne kadar e, işlem kastığınızı görmek isterseniz buraya gelip ha varmış zaten aramışım. Cüzdanınızı aradığınızda arkadaşlar e, kaç tane işlem yaptığınızı görebilirsiniz. Ben de şu an evet burada gözükmesine rağmen aşağıda şurada tam sayısal olarak vermemişler. Yazmıyor. Daha demek ki tam olarak şey yapmıyor. E, normalde bakın burada iş yaptığım işlemler var. O yüzden e, burada elimdeki tokeni görebiliyorsunuz. Bu da kalsın, hani blockchain yani görmek isterseniz yaptığınız işleri buradan bakabilirsiniz. Ben bunun da linkini koyarım aşağıya. Evet dostlar, o halde adamların projesiyle geri dönelim. Dön bakayım geri. Ha burada şey yok. Bir airdrop işte bir şu kadar airdrop veririz, bu veririz, o veririz yok. Ama bu tarz projelere erken katılmak arkadaşlar her zaman e, iş yapabilir ve dediğim gibi ben bunun kafasını sevdim. Hem R W A hem Layer iki falan filan e, mantıklı olabilir. Tüm sosyal medyaları burada var. İsterseniz şuradan da katılabilirsiniz. Ben yine videonun altına koymaya çalışırım. Bugünkü videomuz da bu kadar dostlar. E, siz de bir kanala artık abone olmayı, yani geçiyorum artık onları, gerçi oluyorsunuz zaten. Beğenmeyi, işte yorum yapmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.